Bugün misafirliğe gidiyorum. Kime gidiyorum biliyor musunuz? Metin abiye. Cuguli'ye. Cuguli bize şey yapacakmış. Balık. Balık yapacak. Bir de öğreneceğiz. Ateş nasıl yakılıyor. Ünlü balık uzmanı <laughs> Cuguli bize anlatacak şimdi. Ateş nasıl yakılıyor diye. Gidiyoruz. Karavanımla gidiyorum. Metin abinin malikanesi gözüktü. Evet, bahçeye park edeyim karavan arası güzel. Hadi bakalım. Oh, karavana baksana. Ne yaptın şimdi? Karavanı buraya park ettim değil mi? Bu gece burada da kalırım abi. Nereye park edersem evim orası. Bak. Yerde güzel ha. Burası da güzel. Baksana. Bu gece burada da kalırım. Nereye park edersem evim orası kardeşim. Hadi gidiyoruz. Nereye gidiyor bu? Metin abinin malikanesine geldik. Baksana malikane denize sıfır yalnız ha. Metin Bey, misafirliğe geldik. Ne var bugün menüde?
Akya balığı var.
Akyama yiyeceğiz.
Evet.
Bize ama şimdi izleyiciler sizi bakıyor buradan ekrandan. Siz izleyicilere bakmıyorsunuz Metin Bey.
Bir saniye bakacağım, acele et.
Metin Bey, evet, Metin Bey'in malikanesindeyiz şu anda. Kapılarını ilk defa bize açtı. <laughs> Malikanenin kapılarını ilk defa. Oo! Evet Metin abi, çok hayranlarım var biliyorsun.
Buyurun. Bu taraftan alayım sizi.
Evet, ne oldu? Ne taraftan?
Bu taraf.
Telefonu bıraktı. Bunlar ne? Ceviz mi?
Ceviz yiyebilirsin.
Evet, Metin abinin bu da sobası. Kış geliyor. Havalar.
Gel buyur burada, ne istiyorsan ye gel.
Nereye? Evet, mutfağa gidiyoruz. Metin abinin malikanesine hoş geldiniz. Evet, burası da Metin Bey'in mutfağı.
Buyur şimdi burada balık dolu, ne balığı istiyorsan al buradan.
Ve işte <laughs>
Heh.
bakalım, of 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 of.
Of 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 heh, buyur.
Vay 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 vay. Ne var? Ne ararsanız var.
Aşağı. Ne ararsan var. Evet.
Ne yiyeceğiz peki?
Ne istiyorsan çıkar ye. Çeşit bol.
Nereye gidiyorsunuz şimdi?
Geliyorum şimdi, dur ben sana iş vereceğim.
Allah Allah. Şey, misafirliğe <laughs> geldik. İş ver dur abi, şeyi buzdolabını karıştıralım biraz. Buzdolabında bakalım ne var. <laughs> Evet. Metin abinin buzdolabında neler var? Bira var. Peynir var. Turşu var. Evet. Burada salça. Aa, küçük rakısı var bak. <laughs> Parmak rakı. Bak. <laughs> Hay Allah. Elması var. Evet. Difrizi de. Difrize de bakalım. Evet, karıştırıyoruz. Mutfağı karıştırıyoruz. Baksana baba ne var? Yengeç var. Baksana yengece.
Yengeç kalmış hayret. Yengeci unutun abinin mutfağı. Ne ararsan var abi mutfakta. Metin abi nereye kayboldu ya? Bu da Metin abinin kedisi. Gel. Pis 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 pis. Gel. Pisi pisi. Pisi pisi. Besliyor mu Metin abi seni? Ha? Hadi bakalım. Metin abi yemeğe davet ettin bizi. Kayboldun. Ne yapıyorsun elinde bıçak?
Şimdi göreceğim ne yapacağımı.
Bismillahirrahmanirrahim. Seri katil gibisin yemin ederim ha. Elinde bıçak, battaniye.
Balıkları dolaptan çıkaracağız. Balıkları dolaptan çıkarıyor, suları yere akmasın diye bunun üstüne aksın. Koku yapmasın ha.
Ha, mutfağa koku yapmasın diye.
Aynen ha, buyurun.
Balıkları çıkarıyoruz şimdi.
Başlayabiliriz. Ah. Bak ah. Hadi bakalım.
Ama buyurun.
Buyurun.
Hepsini mi yiyeceğiz bu balıkları?
Hepsini yiyebiliriz ha.
Oo, bunlar ayıklanmış sanki.
Ayıklandı zaten. Kendimiz için ayıkladık onları. Evet.
Kışın aç kalmayacağız yani.
Bu kış hep doluyuz.
<laughs> Buyurun, bir şey mi diyeceksiniz?
Diyeceğim de dur.
Ne oldu, vazgeçtiniz?
Vazgeçtim, dur, işim var şimdi. Kapat şunu onu.
Ay Allah. Yine gitti. <laughs> Yerinde durmuyor Metin abi.
Böyle kozalak yakalar. Buyurun. Buyurun. Böyle. Buna.
Bir ama bir ekrana bakarsanız, bir söylerseniz söyleyin.
Ateş böyle yanar ha. Görüyor musun?
Nasıl?
Bu şekilde bak. Bu kozalak koyuyorsun, üstüne böyle çatı yapacağız.
Evet.
Ondan sonra kolonyayı basacağız. Çak çak şeyi çakma yanacak.
Allah korusun biz de yanmayalım.
Yok seni yakmaya ateşi yakarım.
Kolonyayla mı yakacağız?
Evet.
Ne, ne düşünüyorsunuz?
Bekle. Bekle, şey alıp geleceğim. Çalı alıp geliyorum.
Çalı mı? Dur ben de geleyim bakayım nereden bulacaksınız çalıyı.
Evet. Çalı, her taraf çalı. Çalı çırpı, her taraf çalı çırpı.
Yılan mılan sokmasın Allah korusun.
Kim sokar?
Yılan.
Yılan sokmaz, ısırır.
Isırır mı?
Isırır, sokmaz. Heh.
Soktu mu hiç sizi yılan?
Isırsın, yok zararı. Yılanın zararı yok. İnsan sokmaz. Yılan soksun. Ha gel.
Hadi bakalım.
Korkma korkma, dur daha çalı getireceğim arkadan. Arkaya gitmem lazım. Sen gelmez, sen bekle, geleceğim mi?
Arkada başınıza bir şey gelmesin Allah korusun. Bekliyorum ben.
Bekle sen.
Bekleyeyim mi burada? Başıma benim bir şey gelmesin.
Bekle bekle. Gelmez.
Metin abi çalı diye ağaca almış.
Evet, çalı bunlar.
Çalı mı? Bu ağaç bildin ya.
Evet. Sana göre aç, bana göre çalı.
Kaç seneden beri ateş yakıyorsunuz?
Yıllardan beri.
Kaç yıl?
otuz yıl, kırk yıl, elli yıl.
Yaş kaç?
yirmi beş.
Maşallah hiç göstermiyorsunuz.
Değil mi? Ben her zaman yirmi beş.
Kim der sizin için yetmiş yaşında diye.
Yok yüz yirmi beş.
Ama kırarken gaz çıkarmayın da.
Evet, bu da çakmak. Hadi buyur.
Vay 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 yandı. Ama bak neler neler yapıyorsunuz.
Bir saniye, ahtapotları unuttum.
Nerede ahtapotlar?
Denizde nerede?
Of of of. Kafasını çevirmek mi lazım onun öyle?
Mürekkeplerini alacağım. Hı hı. Vay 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 vay.
Kafası yenmiyor mu bunu?
Yeniyor.
E niye attın?
Atmadım. O içine attım. Hı. Kafası burada. Çevireceğim şimdi, bak çıktı, bak gördün mü?
Beyni mi o?
Beynini atacağım.
Beyni yenmiyor mu bunu?
Yerine çorba yaparsın sabah erken. Buyurun. Evet, ahtapotlarımız burada. Onlar taşları. Buyurun. Fileye atalım, gene balık girsin sabahla.
Ahtapotu ne yapacaksınız? Kaynatacak mısınız?
Aynen.
Ne kadar kaynatıyorsun?
Yarım saat, bir saat. Ahtapota göre. Gel.
E, sirke mi koyuyorsunuz?
Evet, buyur. Tamam, yeterli o kadar.
Sirke ne işe yarıyor?
Yumuşatıyor.
Düdüklü tencere mi bu?
Yes.
Ötüyor mu?
Ötecek.
Nasıl ötüyor?
Düğüt yapıyor. Düğütten nasıl düğüt yapıyor. Ateş tamamdır. Buyurun. Deniz çuprası. Buna duvetlere üç tane. İki tane de şey var. Ee, akya var.
Hangisi akya?
Bunlar kuzu, akya. Deniz kuzusu.
Kuzu mu bunlar?
Kuzu. Bunlar da deniz çuprası. Buyurun. Evet.
Of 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 of.
Bunları ekmeksiz yiyeceğiz şimdi.
Tabii ekmekle yenmez bu. Domates, soğan tamam.
Ekmek yenmez. Tabii, aynen. Bir de limon. Tamam.
Tabii yeter oraya. Tabağa gerek yok. Kağıtın üstünde.
Hadi kağıt getiriyorum.
Metin abi oldu mu bunlar?
Daha beş dakika sonra olacak. Buyurun. Evet.
Nar gibi olmuş be.
Evet. Ha?
Afiyet olsun.
Sağ ol, buyurun.
Teşekkür ederim.
Misa Tanrı misafiri de geldi.
Ha, buyurun buyurun efendim buyurun.
Buyurun.
Hadi Metin abi. Eline koluna sağlık. Sanatçı işi de nasıl duruyor ha?
Sağ olun.
Of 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 of. Bu yenmez mi be?
Harika harika harika.
Bu yenmez mi be?
Harika be.
Hadi böyle kağıtta bu.
Tabii tabii.
Özel.
Çatal var mı kolayda ben hemşerim alayım ben.
Hadi afiyet olsun. Çatal al, benim çatalı al. Şurada bak şeyin altında. Ben elimle yiyorum çatalsız. Siz çok sosyetiksiniz.
Daha iyi be, daha iyi aslında be kardeşim.
Sosyetiksiniz siz.
Evet evet. Tam tersi oluyor işler. Sizin çatalla yemeniz lazım.
Yok ben elle yiyorum zaten. <laughs>